Merhaba arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün bugün deli deli sızıntılar oluyor, anlamadım gitti. Stranger Things'in geri geleceği artık net bir şekilde kesin olduğu gibi arkadaşlar. Şu an e, bu videoyu çekiyorum çünkü Stranger Things'in sadece geri geleceği değil, bununla birlikte yeni bir map geleceğini de gördük. Yani yeni map geliyorsa Vecna da geliyordur. Yeni karakterler de geliyordur diye tahmin ediyorum. Muhtemelen de öyle olacak. Şimdi ben burada gördüklerimi belirteceğim size arkadaşlar. İlk öncelikle şu video sızıntısı yayınlandı. Bu Stranger Things'te Eleven'ın üstünde deneyler yapıldığı yeri, yeri yapmışlar map olarak. Şöyle izleyelim. Demo ile oynuyor gördüğünüz gibi. Demo'nun da skin'i farklı sanki. Belki başka bir şey olabilir. Yani <clears throat> mesela bak, burada odaların ismi de yazıyor. Eleven Room yazıyordu orada. Gördüğünüz gibi bir gen tam var. Eleven Room yazıyordu. Çok göstermedi orayı ama dur bakayım yakalayabilecek miyim sizin için. Yani Eleven Room yazıyor burada. Eleven'ın odası. Çok bok gibi bir spot. Hawkins sandım ilk başta ama Hawkins değilmiş. Bu bu arada çok şey gibi geliyor bana. Prototip gibi geliyor. Biraz map çünkü tam yapılmamış. Mesela şu oda biraz saçma. Biraz saçma. Bir, bir tık boş duruyor arkadaşlar. Burayı sanki ayarla, daha ayarlayacaklar bence. Rainbow Room biliyorsunuz ki sınıfın olduğu oda. Gördüğünüz gibi yani buralar zaten prototip belli yani. Killer Basement aşağısı. Ya map zaten çok küçük bir kısmını görüyoruz şu an. Yani map bu kadar küçük olamaz tabii ki de. Basement çok şık gözüküyor. Abi görsene, bu map geliyorsa dediğim gibi hani Stranger Things zaten geliyor. Ka- yani diğer yeni karakterler Vecna'dır, belki Eddie, Robin, yani bilmiyorum, yeni se- sezondan da karakterler gelebilir yani. Evet, Basement'ta bu şekilde ve Basement'ta arkadaşlar şöyle bir şey de var. Bir Demo Dog var Basement'ta. Yemeğini yiyen orada galiba. Kafese kapatılmış bir demomuz var. Çok güzel bir detay olmuş. Bu video bu kadar. Başka şöyle bir şey paylaşılmış. Evet, buradaki durum ne? Gen yapılıyor orada. Bakalım. Yani burada bir olay yok. Sadece ekstra bir klip olarak gösterilmiş. Burada Demodog'un yakından gösterimi var. Bir de yeni bir hook animasyonu varmış galiba. Direkt kancanın içine koyuyor galiba burada. Vecna'nın şeydeki asışı gibi olabilir. Onun dışında e, bir şey daha paylaşmış olabilirler. Belki ben bir şey bunu anlatırken sürekli şey geliyor çünkü yeni şeyler geliyor. Evet arkadaşlar, bu da bu kadardı bu videoda. Yorumlarınızı belirtin. Yani heyecanlı mısınız? Çünkü bu birçok şeyin habercisi gibi diyebiliriz. E, teşekkür ederim video izlediğiniz için. Hoşça kalın efendim.